Merhaba, bugün sizlerle birlikte bambaşka bir dünyaya, her şeyin birbiriyle konuştuğu, doğanın, ruhların ve insanların ayrılmaz bir bütün olduğu bir evrene yolculuk yapacağız. Gelin, Hindistan'ın en büyük yerli topluluklarından biri olan Santal halkının o büyüleyici hayat felsefesine yakından bakalım ve her şeyle kurdukları o derin, o inanılmaz bağı birlikte keşfedelim.
Yolculuğumuza bu soruyla başlayalım isterseniz. Bir anlığına durup düşünün. Yürüdüğünüz patikadaki her taşın, gölgesinde dinlendiğiniz her ağacın, suyunu içtiğiniz her pınarın bir bilinci, bir ruhu olsaydı? İşte bu soru Santal halkının temel inancının tam da kalbinde yer alıyor. Onlar için bu bir eğer sorusu değil, hayatın ta kendisi. Hadi bu bağlantı içinde yaşanan hayatın gerçekte ne anlama geldiğine şöyle bir dalalım.
Santal inancının temel taşı her şeyin canlı olduğu fikridir. Ama bu bizim anladığımız anlamda basit bir inanç değil. Bu onların tüm ritüellerini, ahlaki değerlerini ve toplumsal yapısını şekillendiren, adeta her şeyin üzerine inşa edildiği görünmez bir temel. İşte bu inancın bir adı var: animizm. Santallar için doğa, insanoğlunun faydalanacağı cansız bir kaynak deposu asla değil. Tam tersine, sayısız ruhla dolu, yaşayan, nefes alan, onlarla sürekli etkileşim halinde olan canlı bir alem. Her şey işte bu çekirdek düşüncenin etrafında dönüyor ve şekilleniyor.
Her büyük hikayenin bir başlangıcı vardır, değil mi? Santalların yaratılış mitine göre de her şeyin başlangıcında yüce yaratıcı ThakurJiu var. O, evreni sulu bir kaostan var eden, düzeni kuran ve ilk insanlar olan Pilchu Haram ve Pilchu Budi'yi yaratarak insanlığın soyunu başlatan o yüce güç. İşte bu onların köken hikayesi, varoluşlarının ilk adımı. Peki, bu canlı dünya kimlerle dolu? İşte onlara Bonga diyorlar. Bongalar etraflarındaki her şeyi dolduran sayısız ruh. Mesela heybetiyle topluluğa güç veren Uludağ'ın ruhu MarangBuru veya topluluğun en kutsal mekanı olan koruluğun koruyucusu hanımefendisi JaherEra. Bunlar büyük ve güçlü ruhlar. Ama bunların yanı sıra her köyü, her aileyi özel olarak koruyan köy bongaları var ve tabii ki onlara her zaman rehberlik eden, yol gösteren ata ruhları.
Anladık ki dünya ruhlarla dolu. Peki Santal halkı bu kadar karmaşık ve görünmez bir ruhlar aleminde yolunu nasıl buluyor? Kim onlara rehberlik ediyor? İşte tam da bu noktada insanlar ve ruhlar dünyası arasında adeta bir köprü görevi gören iki çok önemli ruhani lider devreye giriyor.
İşte bu köprüyü kuran iki farklı lider var. Naike ve Ojha. Nike'yi köyün resmi rahibi, topluluğun manevi çobanı gibi düşünebiliriz. Onun görevi topluluğun genel refahına odaklanmak, büyük festivalleri yönetmek ve köyü koruyan ruhlarla uyumu sürdürmektir. Ojha ise daha çok bir şaman, bir ruhani şifacı gibidir. Bireysel dertleri olanların, hastalananların kapısını çaldığı kişidir. Hastalıkların arkasındaki ruhani nedenleri bulur, kötü niyetli ruhlarla savaşır, yani kısacası biri topluluğun genel uyumunun, diğeri ise bireyin ruhsal sağlığının rehberidir.
Peki Santal inançları, hepimizin yaşadığı o evrensel deneyimleri, yani doğumu, evliliği ve ölümü nasıl şekillendiriyor? Şimdi gelin hayatın bu en önemli dönüm noktalarını kutsayan o anlamlı ritüellere daha yakından bakalım. Bu sadece bir gelenek değil, ruhun yolculuğunun ta kendisi. Her şeyin merkezinde Jiv adını verdikleri bir kavram var. Jiv, bedeni canlandıran, kişiliğimizi ve bilincimizi barındıran o ölümsüz ruhtur. Onlara göre beden öldüğünde Jiv yok olmaz. Tam aksine atalar diyarına doğru yeni bir yolculuğa çıkar. İşte bu inanç onların doğumdan ölüme kadar tüm yaşam döngüsü ritüellerinin temelini oluşturuyor. Peki bu Jiv'in, yani ruhun yolculuğu tam olarak nasıl işliyor? Her şey doğumla başlıyor. Topluluğa katılan yeni ruh, özel ritüellerle kötü niyetli ruhlardan korunuyor. Sonra hayatın bir diğer önemli adımı olan evlilik, yani bapananla geliyor. Bu sadece iki insanın birleşmesi değil, aynı zamanda iki klanın birleşmesi demek. Böylece topluluğun dokusu daha da güçleniyor. Ve nihayetinde ölüm. Ölüm bir son olarak görülmüyor. Ruhun ait olduğu yere, atalar diyarına, yani Hapramko'ya ulaştığı bir dönüşüm anı olarak kabul ediliyor. Ruh orada yaşayanları korumaya ve onlara rehberlik etmeye devam ediyor.
Bu derin dünya görüşü sadece bireylerin hayatını değil, aynı zamanda tüm topluluğun günlük yaşamını ve kutlamalarını da şekillendiriyor. Gelin bu kutsal düzenin pratikte, kolektif olarak nasıl yaşandığına bir bakalım. İşte tüm bu toplumsal yaşamı düzenleyen, her şeye yön veren merkezi bir ilke var: Darmes. Bu kelimeyi sadece bir ahlak kuralı listesi gibi düşünmeyin. Darmes, evreni bir arada tutan o ilahi denge, doğru yaşama sanatı, yapılması gereken doğru şeydir. Darmes'e uymak hem kişinin iç huzuru hem de toplumun genel ahengi için bir anahtar gibidir.
Peki, Darmes'e uygun yaşamak pratikte ne anlama geliyor? Aslında temelinde hepimizin bildiği çok evrensel erdemler var. Dürüst olmak, doğruyu söylemek, yaşlılara ve onlardan önce yaşamış atalara derin bir saygı duymak, zor zamanlarda birbirine yardım etmek, topluluk dayanışmasını her şeyin önünde tutmak ve tabii ki içinde yaşadıkları doğanın dengesini bozmamak. Bu kurallar yazılı kanunlar olmasa da Santal toplumunun sosyal dokusunu işte bu ilkeler örüyor.
Ve bu ahlaki düzen sadece uyulması gereken sıkıcı kurallardan ibaret değil. Tam tersine büyük bir coşkuyla kutlanıyor. Santal takvimi, doğanın kendi döngülerine birebir bağlı, işte bu evrensel uyumu onurlandıran can canlı festivallerle dolu.
Bu festivaller arasında en önemlilerinden ikisi doğanın ritmini mükemmel bir şekilde yansıtıyor. Biri Baha Parab, yani Çiçek Festivali. Bu festival, kışın ardından baharın gelişini, doğanın yeniden uyanışını ve sal ağacının çiçek açmasını kutlar. Yeniden doğuşun ve bereketin sembolüdür. Diğeri ise hasattan sonra kutlanan Sohrai. Bu da toprağın onlara sunduğu berekete ve bu bereketi sağlamada yardımcı olan hayvanlara duyulan şükranın ve minnettarlığın bir ifadesi. Bu festivalleri gözünüzde canlandırırken müziği ve dansı asla ama asla unutmamalısınız. Lagre gibi neşeli, coşkulu topluluk dansları veya dansay gibi daha ritüelistik, daha derin anlamlar taşıyan danslar, bunlar sadece bir eğlence aracı değil. Aslında her biri bir tür bedensel dua, ruhlarla iletişim kurma yöntemi ve en önemlisi topluluğun kırılmaz birliğini ifade etme biçimi. Son olarak gelin Santal dünya görüşünün nasıl somut, elle tutulur, gözle görülür bir sanata dönüştüğüne bakalım. Çünkü onların inançları sadece ritüellerde ya da festivallerde değil, aynı zamanda evlerinin duvarlarında da yaşıyor.
İşte o bahsettiğimiz Sohrai Hasat Festivali sırasında Santal kadınları evlerinin çamur duvarlarını adeta bir tuvalete dönüştürürler. Tamamen doğal boyalar kullanarak yaptıkları bu karmaşık ve göz alıcı resimler onların bütün kozmolojisini, değerlerini ve doğayla olan o kopmaz bağlarını anlatan görsel birer duadır adeta.
Bu resimlerde gördüğünüz her bir motifin, her bir çizginin çok derin bir anlamı var. Mesela resmedilen sığırlar refahı ve gücü simgeler. Çiçekler ve ağaçlar doğurganlığı ve yaşam döngüsünü anlatır. Kullanılan geometrik şekiller evrenin o kusursuz düzenini ve uyumunu temsil eder. Ve tabii ki dans eden insan figürleri. Onlar da topluluğun birliğini, neşesini ve o güçlü sosyal bağları yansıtır. Kısacası Sohrai sanatı sadece bir duvar dekorasyonu değil. O, aynı anda hem bir dua, hem coşkulu bir kutlama, hem de nesilden nesile aktarılan canlı bir hikaye kitabıdır. Santal yaşamının temelindeki o muhteşem üçgeni, yani doğanın, ruhların ve topluluğun nasıl mükemmel bir uyumla iç içe geçtiğini en güzel şekilde özetler.
Peki, giderek bireyselleştiğimiz, doğadan ve hatta birbirimizden koptuğumuz bu modern dünyada, Santal halkının her şeyle tam bir bağlantı içinde sürdürdüğü bu hayattan biz ne öğrenebiliriz? Belki de bu, hepimizin kendi içine dönüp biraz üzerine düşünmesi gereken en önemli soru.